Paylaşıyoruz, yanımızdakilere gösteriyoruz. Onlar sen de oyna, sen de oyna diyoruz. Ben 2 senedir hastalık derecesinde demeyeyim ama çok severek oynadığım Kelimelik diye bir oyun var. Scrabble'ın Türkçe. Siz de mi? Evet, sizi çok iyi anlıyorum. Size bir davet göndereceğim. <laughs> Ama skor yaptıkça mesela en yüksek skorum 124. Tek hamlede 124 puan aldım. Biliyorum 124'ün geleceğini biliyorum, böyle screenshot yapacağım. Geldi çıktı mesaj, screenshot yaptım, bütün arkadaşlara gönderdim. Bağladım. İstiyorum ki onlar da görsünler, onlar da katılsınlar diye. Üçüncü dayandığı güdü ise iktidar. Twitter'da bilmem kaç takipçim var. LinkedIn'de 500'ün üstünde kişiyle bağlıyım. Kaç Facebook arkadaşınız var? Hadi yarıştıralım. Benim Facebook hesabım yok, o yüzden çok rahat konuşuyorum. Var mı arttıran? Facebook, kaç Facebook arkadaşınız var? Birisi bir şey söylesin.
5.
<laughs> Loser! Evet, 500'ün üstünde var mı? Var. 1000'in üstünde var. Oo, böyle yapıyor hocam. Bakın hocam. <laughs> Bakın, işte falan öğrenciler. İktidar güdüsünü de bu besliyor aslında. Gamification'da dayandığımız üç güdü. 3 tane de hedefi var. Neden oyunlaştırarak bazı şeyleri yönetmeye çalışıyoruz? Veya yönetimle ilgili uygulamaları neden gamification'ı kullanarak, oyunlaştırmayı kullanarak yapmak istiyoruz? Çünkü davranış değişikliğinde bulunmasını istiyoruz. Belli bir alışkanlık var. Belki o alışkanlığın kırılmasını istiyoruz. İkinci şey ise yeteneği geliştirmek istiyoruz. Olan bir becerinin üzerine artı bir değer katmak istiyoruz. Üçüncü hedeflediğimiz şey ise inovasyon sağlamak dediğimiz. Gelelim birazdan Tuğçe Hocam da değil mi efendim? Evet. Tuğçe Hocam'ın acaba bana katılacak mı diye merak ettiğim bilimsel gerçekliğe. Efendim belki de akademiyada en yanlış anlaşılan, en yanlış yorumlanan, yine de cansiperhane bir doğruyu savunuyormuşçasına paylaşılan bir piramit var. Edgar Dale'in öğrenme piramidi. Muhakkak karşılaşmışsınızdır. Karşılaştınız mı? Bakın en alta